Başarı elde edilmiş oluyor. Yani, olmuş veya da.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Esasında gelenekçiliğin günümüzde yükselen bir değer gibi görülmesi biraz da İslamcıların geleneksizleşmesinden kaynaklanıyor.
Evet.
Yani bu noktada İslami hareketleri ve İslamcılık hareketini de bir teraziye koyup öz eleştiriye tabi tutmak lazım.
Öz eleştiriye tabi tutmak lazım.
Yani eğer orada köklerden kopuş, geleneksizlik, gelenekleri efendim sırt dönüş varsa işte karşıtında bunu üretiyor. Yani geleneği kutsama.
O söylemi meşrulaştıran.
Aynen öyle. Geleneği kutsayan bir söylem çıkıyor. Esasında oradaki yanlış karşı yanlışa bir mazeret oluyor. Yanlış yanlışa mazeret olmaz ama bu böyledir maalesef. Dolayısıyla kendisine bir mazeret buluyor. Onu süpürmek, onu tanımlamak, onu ötekileştirmek, onu hatta şeytanlaştırmak için. Anlatabiliyor muyum? Yani İslamcılığın köklerini bu memleketten kazımak, efendim Müslüman düşmanlarına değil de gelenekçilere mi kaldı? Yani alnı secdeye giden adamlar başka iş bulamadılar da bu memleketten İslamcılığın köklerini kazıma işine mi soyundular? Bu yani gerçekten şaşılası bir durum. Ama içtihat meselesinde dediniz. Esasında bakıyorum da içtihada karşı olduklarını söyleyenler en büyük içtihadı yapıyorlar.
Tabii.
Anlatabiliyor muyum? Yani içtihad olmaz demek İslam tarihinde ve yapılmış en büyük içtihattır.
Ayrıyeten
Dolayısıyla bunlar kendi tezlerini yalanlıyorlar. Daha ağızlarını açtıklarında çelişkiye düşüyorlar. Bu bir yaman çelişkidir ve ayrıyeten de 5-10 tane müçtehidi olsaydı bu ümmetin bu kadar milyon efendim sahte müçtehit çıkmayacaktı. Şimdi herkes kendi içtihadını yapıyor. Hayrettin Karaman hocamıza içtihadı yakıştıramayanlar kendi fetvalarını ve içtihatlarını kendileri vermeye başladılar. Hepsi de irili ufaklı. Anlatabiliyor muyum? Karadavi hocamıza içtihadı yakıştıramayanlar kendi içtihatlarını kendileri yapmaya başladılar. Böyle olur zaten. Dolayısıyla sanki babalarından kaldı bu kapı, bu kapının anahtarını da ceplerine koydular.
aç kapı.
Açmam, kimseye açmam. Yani zannedersin ki gelin çıkarılan evin kapısı. Efendim bu kapı, içtihat kapısı.
Çünkü Akif bu konuya girmiş ya.
Dolayısıyla o zaman parasını verelim de açın bari. O nedenle yani kim ne derse desin. Allah akılları vermiş, nazil etmiş daha doğrusu ve Allah'ın verdiği aklın önüne duranı akıl süpürür atar.
Siz aklın önüne dikileceğinize akla işaret taşları dikin de bir işe yarasın. Eyvallah.
Akif buraya da bu konuya da girmiş biliyorsunuz. Yani kapalı bir kapı var anlasana diyor bir yerinde. Daha sonra da ta sabah haşredek içtihat eder ulema diyor. Yani ulema için açık, cahiller için kapalı bir kapıdan böyle bir yorumlamış.
Eyvallah. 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 Ama cahiller için açık, ulema için kapalı bir kapıya dönüştür.
Aynen. Tabii. Ve işte o şeyde de yine aynı şiiri.
Bu kapı cahillere açılıyor, alimlere kapanıyor.
Evet. Bir alay zımmi kadar nasibi fıkhisi olmayan ümmi diyor, içtihat etmeye kalkıyorlar demiş. Şimdi Hamit Şahin kardeşimiz sanıyorum bir katkıda bulunacaklar.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben de Kayaşehir'de Hamit Şahin, Kur'an evinin bir talebesi olacağım inşallah. O yeni aldığımız yerin. Sorular tamamlandı. Yani epey soru soruldu. Rabbim bize anlamayı ve anladıklarımızla da amel etmeyi nasip etsin.
Amin.
Ben kısa bir soru soracağım.
Tabii, lütfen buyurun.
Kamer suresinde Rabbimiz 1,5 sayfalık bir sure, 5 yerde siz anlayasınız diye kolaylaştırdık
وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ.
deniliyor. Evet.
Lizzikri fehel müddekir.
Eyvallah.
Şimdi anlamak nereye kadar olmalı? Bir tarafta bir zihniyet gelişti çağımızda. Eskilerin deyimiyle elfi görünce mertek zannediyor. Mahalle okumuş. Sürekli fetvalar veriyor. Böyle bir zihniyet var. Hatta bazı arkadaşlar diyorlar ki namazı sessiz namazlarda kıldırıyorlar, sesli namazlarda kayboluyorlar. Öbür tarafta da 12 ilmi bilmeyen Kur'an'a yaklaşmasın zihniyeti var.
Eyvallah.
Ortası nedir bunun?
Eyvallah. <laughs> Ortası haddini bilmektir efendim.
Hocam, hayrul umuri ortasuha denir ya.
Eyvah, eyvah. <laughs> Ortası ha mı? <laughs> Ortası haddini bilmektir. Kişi haddini bilmek gibi irfan olmaz. Dolayısıyla haddini bilirse insan bildiği kadar konuşur. Eğer bilmiyorsa susar, öğrenir, öyle konuşur. İnsanlar bildikçe bilmediklerini öğrenirler. Sadece bilgi de yetmez. Sadece ilim yetmez, fehim lazım. Fehim onun için Rabbi zidni ilmen ve fehmen demesi lazım insanın. Ya Rabbi anlayış da ver. Bazıları öğrendikçe esasında fehimleri azalıyor. Onlar malumatı artıp İrfanı azalan türler, tipler. Malumatı artıyor da irfanı azalıyorsa eğer haddini kaybeder. Haddini bilmez, kendini kaybeder. Ama malumatı arttıkça irfanı da artıyorsa onun ilmi artıyor. Ona ilim diyoruz biz. İlim kişinin kendini bildiği oranda ilimdir. Onun için eğer kişi haddini biliyorsa susacağı yerde susar, konuşacağı yerde konuşur. Şunu ifade edeyim ki Kur'an anlaşılmaz bir eser değil, anlaşılmaz bir kitap değil. Allah zaten anlaşılmaz bir kitap indirmez. Ağzını açan anlaşılmayı ister. Fakat şunu söyleyeyim. Kur'an'ı anlamak ile hüküm çıkarmak iki ayrı şeydir. Hüküm çıkarmak alimin işidir. Kur'an'ı anlamak her insanın görevidir. Müslümanın da demiyorum. Her Müslümana farzdır zaten.
Bu işin ölçüsü bu galiba.
Müslümana eyvallah. Yani bu ölçü, harika bir ölçü. Kur'an'dan hüküm çıkarmak uzmanının işidir, alimin işi. Kur'an'ı anlamaksa her Müslümana farzdır. Bu ikisi ayrı şeylerdir. Bu ikisini karıştırmadık mı mesele biter.
Hocam bizim de haddimizin sonuna geldiğini işaret ediyorlar.
Öyle mi?
Sohbeti böyle balla kesmiş olacağız gibi.
Olsun, yok arkadaşlar kısaca da olsa şey yapsınlar, bitirelim öyle şey yapalım.
Evet.
Değerli hocam, benim sorum bir hayat kitabı olan Kur'an toplumlar için bir yol gösterici, bir yol haritası olması gerekirken bu asli unsurunun dışında bırakılıp Kur'an şairimiz Mehmet Akif'in tasvir ettiği hal üzere getirilmesinde toplumları yöneten siyasi erklerin rolleri ne şekilde olmuştur? Nasıldır? Teşekkürler.
Kısaca birkaç cümleyle cevap vereyim. Bir kere efendim siyasi erk düşünen insanı sevmez. Siyasi erkin en çok sevdiği koyun tipi insandır.
Bu her dönemde böyle değil mi hocam?
Maalesef her dönemde böyle. Onun içindir ki efendim Kur'an'ı anladıkça adamın kafası çalışır. Kur'an müthiş bir zeka açıcıdır, onu söyleyeyim. Yeryüzünde, gökyüzünde Kur'an kadar aklı açan bir başka iksir bulunmaz. Bunu böyle söylüyorum, altına da imzamı atıyorum. Dolayısıyla niye efendim anlaşılmasını istesinler? Onun için de bugüne kadar böyle oldu. O halde efendim siyasilerin ne dediğine değil, Allah'ın ne dediğine bakıp insanlar ona göre Rabbi ile konuşsunlar ve Rabbinin söylediğini de anlasınlar. Eyvallah.
Varsa başka katkılar.
Selamünaleyküm hocam.
İsminizi lütfeder misiniz?
İsmim Mehmet. Hocam benim sormazsam ölürüm tarzında bir sorum var.
Soyadınız?
Hocam çoğunlukla gelenekçilerin savunduğu ve hadis-i şerife dayandırdıkları her yüzyılda bir müceddit gelecek, onu takip eden doğru yoldadır görüşü hakimdir. Bu konuda Kur'an'da müceddide doğrudan veya dolaylı bir atıf var mıdır? Bu hadis sahih midir hocam?
Esasında Allah'ın Hallak ismi tecdidi öngören, tecellisi tecdid olan bir isimdir. Kulle yevmin huve fî şe'n ayeti bunun için yeterlidir. Müceddit hadisinin senedine ilişkin eleştiriler olmuş. Fakat yani umumi açıdan bu hadis sahih hadisler kategorisine girebilir. Bu çerçevede bu hadisi esasında cerh ve tadilini hayatın kendisi yapıyor. Çünkü her peygamber esasında mücedditti. Düşünün, Hazreti İsa ile Resulullah arasında 500 yıl var. Resulullah'tan sonra ise 1400 yıl geçti. Yani değerler tozlanabilir. Efendimiz imanı bile tazelememizi istiyor. Ceddidû bi imanikum. İmanlarınızı yenileyiniz.
La ilahe illallah.
Dolayısıyla yani bu dinin yenileyicilerinin gelmesinden daha doğal ne olabilir? Fakat müceddit hadisini savunanların kendilerinin gelenekçi olması asıl çelişki. Hem adına müceddit diyeceksin, hem de gelenekçilik yapacaksın. Olur mu? Kaldı ki geçen yüzyılın müceddidi geçen yüzyıl gelmiştir.
Evet. Bir kısmının müceddit, son müceddit dedikleri 150 yıl önce yaşamış mesela.
Efendim. Aynen öyle. Son müceddit diyorsunuz, yüzyıl geçmiş üstünden.
100 yıl.
Peki bu yüzyılın müceddidi ne olacak? Anlatabiliyor muyum? Yani senin üstadın yazdığı üstüne bir şey yazılmaz. Senin üstadın son müceddit ilan ettiğin zaman bunun adı müceddit hadisi ne falan inanmak olmuyor. Anlatabiliyor muyum? Kullanmak oluyor. Dolayısıyla böyle yapmazsak eğer daha doğru bir şey yaparız ve bu ümmetin Allah'ın izniyle değerleri hep taze, her dem taze, her dem yenilenen değerler olur ve bundan doğalda bir şey olmaz. Bu Allah'ın lütfudur. Buna karşı çıkmak da bence doğru değildir. Eyvallah.
Hocam, Emre Akman ismim. Ben de aklımı kurcalayan bir soruyu yöneltmek istiyorum müsaadenizle. Kur'an'ın anlaşılmasında metin, mana ve maksadullah'ı üç temel nokta olarak kabul edersek, Kur'an'ın çağın idrakine sunulması da maksadullah'ın göz ardı ederek ne kadar mümkündür? Ya da diğer bir ifadeyle Müslümanların yaşadığı çağın dışında kalmasında maksadullah'ın göz ardı edilmesi mi vardır?
Eyvallah. Hiç şüphesiz. Bir kere üç sac ayağı vardır. Lafız, mana, maksat. Lafız ve mana şahittir, maksat hakemdir. Bu iki şahit, bu hakem ve hakimin huzuruna geldiklerinde işe yarar. Eğer siz maksadı göz ardı ederek sadece lafızdan yola çıkarsanız, işte bugünkü durum ortaya çıkar. Anlatabiliyor muyum? Hatta parçacı yaklaşımların ortaya çıkardığı sorunlar ortaya çıkar ki Kur'an'ın maksatları vardır. Kur'an sadece yapmak istediğini iniyorken yapmış bir kitap değildir. Kur'an yön göstermiştir. Teşri yönü dediğimiz başlatmıştır ama süreci bitirmemiştir.
Başlatmıştır.
Alın kölelik meselesi, alın kadın meselesi, alın cariyelik meselesi. Anlatabiliyor muyum? Birçok meselede Kur'an yönü göstermiştir, süreci başlatmıştır. Fakat çünkü bu sorun toplumsal bir sorundur. Öyle ha deyince kestim deyince bitmez. Anlatabiliyor muyum? Yani içkiyi yasaklama sürecini Kur'an'da biz biliyoruz. Uzun yıllar almıştır. Hatta her ibadetin tedrici bir boyutu vardır. Namazın bile tedrici bir boyutu vardır. Namaz daha başlangıçta beş vakit olarak kılınmıyordu.
2.
Orucun tedrici bir boyutu vardır. Önceleri Aşura orucu, sonra Ramazan orucu. Zekatın öyledir. Tesettürün öyledir. Faiz yasağının öyledir. Yani her emir ve yasağın tedrici bir boyutu vardır. Dolayısıyla bazı hususlarda Kur'an süreci başlatmış ama son sözü söylememiş. Peki ne yapmıştır? Aslında biz bunu nereden anlıyoruz? Efendim En'am suresinin 3. ayetinden anlıyoruz. Yani ne diyor Rabbimiz? Efendim el yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum.